Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biz de iyiyiz. Bir vatandaşımızın halini hatırını soralım dedik. Dolaşmaya çıktık. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
İYİ Parti Muğla İl Başkanı İncilay Gezgin Şekerdağ, partisinin ilçe binasını ziyaret etti. İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanı Ali Fatih Çoban ve yönetim kurulu üyeleriyle Fethiye'de esnaf ziyaretlerine çıktı.
Bir merhaba diyelim dedik. Halinizi hatırını soralım dedik.
Beraberinde İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanı Ali Fatih Çoban, İl Başkan Yardımcısı Yunus Önder ve yönetim kurulu üyeleriyle esnafları ziyaretlerde bulundu.
Bir merhaba diyelim dedik. Halinizi hatırınızı soralım dedik. Seçimden seçimi gezmiyoruz. Her zaman sizin yanınızdayız.
İl Başkanı Şekerdağ ve beraberindekiler Fethiye'de Cuma günü kurulan üretici pazarını da ziyaret etti. Pazarda üreticiler ve vatandaşlarla sohbet eden Şekerdağ, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in selamını getirdiğini söyledi.
Meral Akşener'in selamını getirdik. Aleykümselam. Takip ediyorsun değil mi? Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Üreticiler hayat pahalılığı, zirai gübre ve ilaç zamlarının çiftçiliği bitirdiğini ifade ettiler.
Oldum. Baba toprağının bir dönümü gitti. Yani bu hükümet zamanında battıkça battım, battıkça battım.
Aynen.
Bir dönüm yer sattım, düze çıktım. Ondan sonra da Allah banka yüzü göstermesin. Çiftçiliği de bırakmak üzereyim yani. Son demlerimde.
Yok.
Mazot aldı başını gidiyor.
Tabii ilaç gübresi, tohum, fidesi
Aynen.
Sormayın zaten.
onlar.
Krediler zaten öyle.
Bir memur emeklisinin pazarda ürettiği sebze ve meyve satarak ayakta durduğunu söylemesi üzerine Şekerdağ, İYİ Parti iktidara gelecek, ekonomiyi düzeltecek dedi.
Arkadaşım emekli olmuş, para kazanıyor. Emekli insan bununla mı uğraşır değil mi?
Yok.
Yani yok, çaremiz yok. Hepimiz öyleyiz. İşte sadece sizden bizi desteklemenizi istiyoruz. Kendinizi destekleyeceğiniz farkımız yok.
Sizler de buyurun bir saniye. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl, dertli mi pazarcı ve
Çok çok dertli. Çok dertli. Ve e, şu yürüdüğümüz yerde e, ne yazık ki keşke görmeseydik diyoruz ama emekli olmuş devlet memuru, devlette müdürlük yapmış arkadaş bile pazarcılık yapıyor geçinemediği için. Memur emeklisi dertli, işçi emeklisi dertli, esnaf zaten dertli, yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor. Yukarıdaki birilerinin işte beş müteahhiti beslemek için seksen üç milyon çalışıyor. Yazıktır, günahtır. Artık dur dememiz lazım. Hep beraber bütün vatandaşlarımın, bütün Muğla'daki, Fethiye'deki hemşerilerime sesleniyorum. Çıkış yolumuz var. Biz güçlü bir ülkeyiz. Beraber olursak her sorunu çözebilir güçteyiz.
Yani pazarın girişinden itibaren dokunduğumuz çiftçi, üretici, pazarcı hep bir hayat pahalılığından bahsediyor.
Ee, insanlar artık o kadar zor duruma düşmüş ki banka borçlarından on yıldır kurtulamıyorum diyor. Babamdan kalan yeri satarak duruyor. Bizim çiftçimiz ne yapacağız? Bu insanlar sahipsiz mi? Neden arkadaşlar son model arabalara biniyorlar ilçe binalarından medya, satılık medyayla güllük gülistanlık gösteriyorlar. İnsinler sokağa çıksınlar. Hani yıllarca bu on sekiz yıldır bu hükümranlık sürüyor. Nerede bu arkadaşlar? Niye dokunmuyorlar? Bu insanlar Türk yurdunda neden sahipsiz bırakılıyor? Yazıktır, bu hayat pahalılığını görüyorsunuz. Dokunduğumuz hiçbir vatandaş, Türk insanı gururlu.